Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da uzun bir aradan sonra tekrar Age of History 2 oynuyoruz. Ama bu sefer elimizde bu arkadaşlar. Tinne Cumhuriyeti. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlıyoruz artık. Hedefimiz Tinne Cumhuriyeti ile tüm Orta Doğu'yu ele geçirmek olacak. Ondan sonra ne yapacaksınız derseniz, hele Orta Doğu'yu ele geçirelim, sonrasını Allah yaparız. Neyse arkadaşlar, bu arada ben yine video içinde sesim kötü geldiği için çok konuşmayabilirim. Söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, çok da uzatmadan oyunumuza başlayalım. İlk önce şey unutmuşum arkadaşlar. Ülkenin ekonomisi o kadar kötü ki. Ya. Ya. En başta ordu bakımı ve gelire vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dibimizde çok güçlü devletler var. Özellikle reisi bulundu. <laughs> Türkiye var. En büyük tehdidimiz o şu an. Suriye ve Irak'ta yani küçük değil o kadar. Şimdi arkadaşlar bizim yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Türkiye ile ittifak olmak. Arkadaşlar Türkiye ile ittifak olduk mu biz döneriz. Paçayı yırtarız. İttifak olursak arkadaşlar ilk olarak hedeflerim şu karışık bereketli ilerleyenin neresi oluyor? Kuzeyi. Bir de Kıbrıs alacağım. Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur. Neyse para biriktirelim artık. EDC.
Ülkenin teknolojisi o kadar boktan ki <laughs> ikinci seviye kale inşa. Arkadaşlar, ülkede Suriyeli var. Ya da Suriyeli de kurtulamadık ki. Allah'tan iki devlet sınırım var sadece. Mardin. Lan Moğolistan gibi kalmışım arada ya. Arkadaşlar, şu an yapabileceğimiz tek şey Mardin'i ekonomi başkenti yapacağım arkadaşlar. Tamam dedi. Şimdi teknoloji yatırımı yapacağım arkadaşlar, teknoloji. İlişkileri geliştirsem olabiliyorum arkadaşlar. Reis Allah hakkı için ittifak olak be. 30.000 dukatımız olsun arkadaşlar. Buraya. Lan. Lan Yunanistan Suriye'ye giriyor. Bir dakika.
Artık 4 eyaletliyiz. Yeah. Yunanistan'da da geliştirmek zorundayız, sınır komşumuz. Ama Türkiye ittifakı içinden geçeceğim adamları. Münhasır medeniyetler seviyesine ulaşacağım teknolojide.
O telefonumu ver.
Anne bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arada bırakılıyor. Kusura kalmayın. Lan. Türk teknolojisine yaklaşıyoruz. Ya Yunanistan neden alıyorsun ki orayı yani?
Bir şey yapmıyorum. Burayı süpüreceğim ya. Gitmemiş geri gelecek.
Arkadaşlar bir saniye. Neden hep böyle oluyor bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Yunanistan savaşı ilan edeceğim çünkü ilerlemesini engellemem lazım. Ordum silindi. Ortalığı birbirine kattım yanlışlıkla.
Ben hocayla bir konuşalım.
Anne, arkadaşlar devam ediyoruz. Zıpırt giriyorlar, anlamadım ben de.
Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> Türkiye gitti. Tayyip'in ayarlı yani. Arkadaşlar bu arada gerçekten söylemiyorum. Oyundaki AI'ın salaklığı Tayyip dedim. Gerçi benim de hata payım var, kabul ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu bölümde Tinne Cumhuriyeti'nin bir eyaletten 10 eyaleti çıkarmayı becerdik. Diğer videoda, bir dahaki videomuzda denize kıyım bir toprağı almayı çalışacağız arkadaşlar ve onun dışında bizim Türkiye'yi ya düzelteceğiz ya da başka birisine gideceğiz yani. Başka birisine gitmek daha mantıklı gibi geldi şimdi. Suudi Arabistan'a gitmek daha mantıklı lan. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda büyük ihtimalle <laughs> Türkiye'yi bir köşeye atıp Suudi Arabistan'a kayacağız galiba. Evet arkadaşlar, şimdi benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Ondan önce bir 2 dakika dünyanın haline bakalım. Polonya'yı yemişler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İsviçre <laughs> Avrupa fethi yapıyor galiba. İtalya'yı yine yemişler. Ham olmuş birkaç arkadaş. Burada tuhaf sınırlar oluşmuş fil dişi. Neyse Afrika. <laughs> Arkadaşlar çok bekleyin, çok merak ettim Çin'e ne olacak. Şimdi yok oldu. Ya yürü git Kazakistan. Kendi öz kardeşine saldırıyor. Arkadaşlar görüşürüz. Yeter.